Merhaba Pokemoncular, ben Alpiral. Bugün Pokemon Sword ve Shield oyunlarının genişleme paketinin öncesinde yapılan e, son etkinlikte Galarian Meowth'u alacağım. Bu Meowth'un özelliği e, gizli yeteneğe sahip olması. Unnerve. Mystery Gift'e girdik ve bekliyoruz. Bağlandı, aranıyor diyor hediyeler. Evet, Hidden Ability Meowth Gift. Evet, Meowth'u aldık. Pokédex'e eklendi. Çelik türünde Galarian Form Meowth. Evet, bir de çeşitli itemlar var. Onları da alıyoruz. Bakalım neler gelecek. Ee, Big Nugget elli tane, bir de Experience Candy L. Yani o da yüz tane. İyi, güzel. Evet. Bu ve diğer etkinlikler için pokemoncu nokta net'i takip etmeye devam edin.